Arkadaşlar bugünkü aracımız iki bin on altı model Nissan Qashqai yedek anahtarı yapımı. Soldaki görmüş olduğunuz müşterimizin kendi anahtarı, sağdaki de bizim yapmış olduğumuz yeni orijinal anahtar. Şöyle kumandamızı bir test edelim. Kilitlememiz, açmamız. Bir de aracımızı çalıştıralım. Görüldüğü gibi aracımız da çalıştı. Sizin de bu şekilde yedek bir anahtara ihtiyacınız varsa altta görmüş olduğunuz numaradan bizimle iletişime geçip anahtarınızı yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Anahtarımız bir yıl boyunca garantilidir. Kaskoda, sigortada, serviste sizlere herhangi bir sorun yaşatmaz arkadaşlar. Teşekkürler. Şöyle yakından görelim. Aracımız şu an kilitli. Açtık. Gördüğünüz üzere anahtarımız çalıştı.